Kaza saat on altı sıralarında Kalıcı Konutlar Bağlantı yolu Metek TOKİ kavşağında meydana geldi. Kalıcı Konutlar istikametine gitmekte olan Mervan Çil idaresindeki seksen bir D F beş yüz otuz iki plakalı otomobil Düzce şehir merkezi istikametine giderken yasak olmasına rağmen U dönüşü yapmaya çalışan Burak Berkay Gürol idaresindeki seksen bir E S dokuz yüz elli dokuz plakalı otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle dönüş ihlali yapan otomobil kırmızı ışıkta bekleyen kamyona çarparak durabildi.
Abi bu şurası kapanacak abi. Şu yol kapanması lazım. Buradan gelenlerin hiçbirisi birbirine uymuyor abi. Buradan yanlış geliyor. Buradan buradan çıkınca bu, buradaki gelen araçlar burayı görmüyor abi. Görmüyor, kesinlikle görmüyor. Yıllardan beri burada oturuyor. Burada hep bu kazalar böyle meydana geliyor abi.
Şurayı bir şey yolu da nasıl yapacağız?
Kazada sürücü Mervan Çil'le aynı araçta yolcu olarak bulunan Mehmet Eray Turan ve Zehra Bulan yaralandılar. Yaralılar Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı.